Merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte uzun zaman sonra tekrardan video çekiyorum. Uzun bir süre sonra diyorum çünkü uzun süre tabletim arkadaşlarımda kaldı da. Karşının tick oynayışına başlıyoruz. Tamam, başlayalım. Arkadaşlar yine Nulls Brawl'da oynuyorum. Ama Brawl Stars hesabım değil bu. Tamam. Şuraya bir girdim. İnternette tam zamanında kasıyor. Şimdi böyle kesilir. İşte atayım gitsin. Yaptım. Ulti yardır. Yardır ulti yardır. Ulti yardırıyor. Hem de ultisi gidiyor. Hadi. Hadi. Ulti.
Bence de.
Çok iyi yere attım aslında. Hayır hayır. Hayır.
Böyle bir oyun. Komboları güzel. Ya adama böyle çok büyük geliyor.
Yürü git git.
Kalın geliyor.
Hayır. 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 Helal. Ya sadece kaç. Kaç sadece.
Öyle. Yanınızda yer var.
Helal. Helal.
Yıldızlı.
Hayır. Oo Lili. Helalsin.
Yemen kendindir. İlheysin önceceksin. Yeryüzüne geldi. Yeryüzüne oldu. Yüzünden bir çember oldu. Nasıl çok yaptım?
Hayır hayır. Hayır. Gelirse bizi alır.
Zekice rakibini böyle yener. Bayern serbest kullanacaktı ve topun başında 3 oyuncu duruyor. Oyunculardan biri topa doğru koşuyor ve sonra üstünden atlayarak rakibi kandırıyor. Hemen ardından ise Müller de benzer bir hareketle rakibi kandırıyor. Artık tek kişi kaldığı için normal bir şekilde vuracağını düşünmeye başladı.
Ya ne yapıyorsun ya?
Plan şimdi başlıyor. Serbest vuruşun öncesinde Alonso zaten yerden vurmayı düşünüyor.
Tamam.
Sonrasında altından
Tamam, maç başladı. O yanıma yine tick geldi. Double atıcı oynuyoruz.
Oğlum hazırlandın mı? Çıkıyoruz biz. Anne gelmeyi istememe hakkımı kullansam. Böyle bir hakkım yok. O neymiş? Hem bak Ayten teyzenlere gidiyoruz. Ellerinde teyze. Ya anne ilk defa senden dolayı ya. Ben niye tanımıyorum? Ya görünce sana kurban olurum ha. Hoş geldiniz canım. Kız yok ha. Kız bu senin oğlan mı? Dur adamın sorduğu soruya bak. Ben
Yani git ya.
Oğlum ayıp senin yanında. Teyzesi ne kadar büyümüş değil mi? Sen en son gördüğünde küçücüktü. Kız kocaman olmuş. Oğlum beni hatırladın mı? Sen annenin karnındayken Sen konuşa gittik. Tek güzel görmüştün en son. Tabii canım içten ya anne ben gidiyorum. Hazırlık oldu. Soruya bak. Onu hazırlandım gidiyoruz biz.
Gidiyor Arthur ölüyor ya.
Ya MrKedisever abone mi?
Evet, aboneyim.
Gerçekten mi? Evet aboneymiş. Tamam şimdi sıra geldi.
Arkadaşım.
Evet tamam bu biraz garip olacak. Çünkü eski sevgilini ara onu açarsa sana ve eski sevgiline 10.000 dolar verir.
Onu engellemişsin.
Tamam şimdi elini kaldır. Lütfen niye ayrıldın?
O çok da iyi biri değil.
Onu açarsa o da 10.000 dolar alır.
Bilmiyorum. Şu an çok heyecanlandım.
Hayır.
Kendi sevgilisini attı.
Evet, sanırım o da...
Supercell yine geri adım atacak dedi. Bundan birkaç ay önce Supercell'in Melody'nin bugünü kısalttığını hatırlarsınız. Bu olaydan sonra herkes sosyal medyada tepki göstermişti.
Evet. Ya ne yapıyorsun? <laughs> Bir konu yaptığı harekete bak.
Supercell Melody'nin hale getirmişti. İşte buna benzer bir olay daha yaşanıyor.
Hayır.
Bundan 2 ay önce Supercell Brawl Stars'ın logosunun değişeceğini X hesabından duyurmuştu. Yorumlarda ise bu olaya oyuncular çok fazla tepki göstermişlerdi. Ama Supercell geçenlerde YouTube'da paylaştığı gönderide Brawl Stars'ın eski logosunu kullanmış. Bu yüzden Supercell yine geri adım. Bu futbol topu yüzünden Yamal tam 2 defa rezil oldu. Bunu görmeniz lazım. Adidas 2026 Dünya Kupası'nda kullanılacak topu yani Triondo'yu duyurdu. Ve bunun şerefine özel bir reklam filmi çekmeye karar verdi. Yamal bu topu zaten başka bir reklamda kullanmış ve bir Bu yeni reklamdaysa top uzaktan fırlatılıyor ve futbolcular topu kontrol etmeye çalışıyor.
Ha, ben kaçırdım. Ya.
Mastantuono ilk seferde kontrol etmeyi başardı ve Messi ile Bellingham da yaptı. Hatta Olmo bile ilk seferde başardı.
Of. Olmuyor ya.
Ancak sıra Yamal'a gelince topu sektirirken ayakkabısı fırladı. Ardından da topu kontrol etmesi gereken kısımda topu Arda atmış olacak ki top kafasına geldi. Bu futbol topu yüzünden Yamal
Hafızamı benden kullanması
Evet, günaydın. Bugün ödevleri kontrol edeceğim.
Ya bari iyi biri gelsin de.
Göster oğlum ödevleri. Niye?
Televizyondan tam sağlık
Ya.
Ya kapıyı açtım, akvaryumdan kaçtı. Saatlerce onu aradım. O yüzden yapamadım.
Oğlum saçmalama ya.
Oğlum gerçekten bu sıralar Muzaffer iyi değil.
Ya tamam sus.
Planla yapıyorum.
Göster göster.
Heyecandan hem ödevi yapmak için ne buraya oturdum. Belki de
Ya. Elim kaydı ya.
Hocam ışığı kapattım, hiçbir şey göremedim yapamadım.
Oğlum ışığı kapatmak mi?
Lili orada da ölme.
O yüzden hocam kusura bakmayın bilmiyordum.
Ölme lütfen.
Sen
Ha, orada bekleme. Oraya gelecek.
ya tamam sen yeter görürsün bu işine. Sen orada
Bile yapamazsın.
Sen sıfır hak ettin. Evet, günaydın. Bugün ödevleri kontrol.
Oha Diyorum kanalında 5 liraya yemek yapma videosu çekmişlerdi. Çekim tarihinde 2017. Peki video
Direkt. Dijital. Diyoruz.
Bir adam düşünün ve o adamın 14 yıldır aynı Minecraft dünyasında gizli yürüdüğünü hayal edin.
De hayır hayır.
Bu adam 2011 yılında Minecraft'ın oyuna gittiğimizde çıkan Farland'e yürümeye karar verdi ve o günden beri hiç durmadı. Bu yolculuk boyunca 4000'den fazla video kaydetti ve görüntüsünü milyonlarca kişiyle paylaştı. Ayrıca bu süreçte çeşitli hayır etkinlikleri için yaklaşık 4 milyon dolar etti.
Ya.
Yıllar geçtikçe o kadar uzağa gitti ki oyunu artık kasmaya başladı. 14 yıl boyunca oyununa hiçbir gelmeden sadece dümdüz bir rotada yürüyerek ilerledi. 12 milyon blok sonra geçen günlerde sonunda Farland'e ulaştı. Ve en ilginç kısmı bunu koşmadan ve Nether'a girmeden yaptı. Bir adam düşünün ve o adamın 14 yıldır aynı Minecraft... Bana ne vuruyorsun?
Ha arkadaşım abi.
Kanka ne bilelim, çocuk gelmek istedi, hayır diyemedim. Ama ben direkt kaçıyorum, hiç uğraşamam vallahi. Oğlum saçmalama, gel 2 dakika otur sen otur.
Arkadaşlar evet 30 kalmasını yardım edelim arkadaşlar.
Oğlum zaten çocuk istedin diye gel. Bu seferlik böyle oldu ya.
Şu 1K like atsın ya.
Kanka yarın geliyorsun değil mi? Gelirim kanka ya, kimler var? Merak etme ya, biz bizeyiz. Tamam o zaman ben yarın bir uğrarım.
Tamam.
Beyler selamünaleyküm.
Başlıyoruz.
Abi geçen bit pazarından 50 liraya zaman makinesi aldım ya, baksana. 50 liraya saat bile alamazsın lan.
Ve başlıyoruz. Lan ne ara aldı o?
Baba, oğlum bu ne? Ne yapacağım baba ya? Abi ben ne yapacağım? Komşuya ne diyeceğim? Ya oğlum bu ne? Peki, buraya alır. Ver bakayım şunu. Bırak onu geriye şundan. Abi geçen bit pazarından 50 liraya zaman makinesi aldım. Aynısından sende de var, sen de var. Yine fulledim buralara. Sen de gitmesin, hava rahat edecek.
Hayır hayır hayır. Tamam. Başlıyoruz. Ne aldı acaba bu sefer?
Teyze, teyzesi kurban olsun sana.
Aga bu ne ya? Neyse Trump iyidir.
Dedikodu var. Dedikodu mu? Hoş geldin.
Oyuncuların oyuna kesinlikle gelmesini istedikleri kostümler. Bir oyuncu geçen Fortnite'de gelen Survivor konseptine uygun kostümler gelmesini istemiş ve El Silva'nın böyle kostümünün olmasını, Poppy'nin böyle kostümünün olmasını, Bibi'nin böyle kostümünün olmasını ve Colette'in de böyle kostümünün olmasını istemiş. Bir oyuncu kendi tasarladığı vampir katili Bibi kostümünün oyuna gelmesini istemiş. Bir oyuncu da karnı açken tasarlamış olduğu Kızıl Genç kostümünün oyuna eklenmesini istemiş. Oyuncuların oyuna kesinlikle gelmesini istemiş. Ben de alayım.
Hayır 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 hayır. Ya Mandy nasıl ıskalıyorsun ya? Sen aksesuar tutturdu sadece. Blaj yapma yapma Blaj. Ben çok iyi. Şimdi iyi ki şey yapmam lazım. Ya Mortis kaçamazsın. Evet, aldın onu.
Güzel.
Ve maçı aldık. Easy maç. Bundan başlıyoruz.
Hayır, onun borusu için.
Yok, o ne diyorsun?
Bu ne?
Lan 67! 6 7!
Ne diyor?
6 7'ın anlamı çok kötü bir şey bu arada.
Ne demek?
6 7.
Ne? Söyle lan hadi.
6 7.
Hayır.
Evet. 6 7.
Hayır lan 6 SCP.
Bak. 6 7. 6 7.
Hayır 6-7 lan o.
İşte 6 7 anlamına gelmiyor mu?
Hayır.
O sırada sen
Bak 6-7 SCP. Bu 6-7 bu. S bak.
biliyor musun?
SC. Bak bu. SCP bu işte. SCP 067.
Tamam.
Bilmiyorum da orada biri var ama.
Onun anlamı bence bak 6 7.
Hayır. 6-7 neden öyle diyor biliyor musun?
Çünkü maç
Evet. Evet. İşte maç 6-7 yeniyorlar o yüzden.
yeniyor.
Bak şimdi.
6 7 6.
SCP 096. Bak bu en güçlü eskisi. Bak kanka bu. SCP 096.
Sen de
Mesela.
Abimin bir karakter sevdim. Bak böyle.
Evet maç bizim. Kalk. Devam ki. Yani aa, triple atıcı oynuyoruz. Şansa bak. Üstümüze bir hatta Edgar atlasa bitmeyiz aslında. Aslında çok daha iyi. Geliyor. Ay. Kanka ne yapıyorsun orada sen? Yapma. Şansa bak. Hayır hayır, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Evet kupayı geri kazanmamız lazım.
Gerçek mi?
Bu şeyin hikayesi, bunun hikayesi. Bak bu adam, bu dağcı, dağ tırmanıyor tamam mı?
İşte orayı tarayacağım tamam.
Bak böyle çok artık bitmiş, bitkin düşmüş tamam mı tırmanmaktan.
Takım dikkat. Ha gel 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 atla. Cesaret ediyorsan atla.
Bu adam bunu böyle canavarlaştırıyor. Bu adamı gördükçe böyle buna dönüşüyor tamam mı? Bu adamı öldürmeye gidip çalışıyor aslında tamam mı? Böyle şeyleri falan büyüyor, elleri, ayakları, her yeri böyle uzuyor falan, tırmanıyor ya bir de. Böyle kolları falan uzuyor tırmandıkça düşmekten. Böyle upuzun bir canavara dönüşüyor.
Hepsini kaldım ya, şansa bak. Helal helal dayna. Helal helal su helal. Helal. Su yap dur. Bir. Salatayı. 4. Bunları ortaya sokarsak maç kaybederiz. Gel.
Orada mı?
Gel.
Helal helal. Hayır hayır. At hadi. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun ya? Maç bizim de normalde. Neyse. 70 kupa değildir yani. Yok. Oo, Bro TV.
O ne lan?
Evet, Bro TV'ye çıktık. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama bitti. Güncelleme geldi, bir tane çekirdek çekirge El Primo bulamadım. Allah Allah, geleceğini biliyordum ama Tara olduğunu bilmiyordum.
Ne alaka dayı, bu oyun.
Ne geldi Bro TV şeyi. Neden olduğunu bilmiyorum. Bana arada geliyor. Öyle bir şeyler. 8'e kadar falan çıkıyordu geçen.
Sen kimle oynuyorsun şu an?
Tamam Stu. Stu orada pus sen. Kenarda bekliyorum yani. Tut işte.
Bu dosya mısın SCP? Yani.
Hayır hayır hayır. Hayır git ya hayır. Ya. Ay ikinci mi olduk? Nasıl? Lütfen. Maç neden bu kadar hızlı oldu acaba? Bilmiyorum valla. Neyse. Tamam 13K olayım, bu videoyu bırakacağım.
Ensar.
Tamam hayır hayır. Bilmiyorum.
Sahtedir.
Yeter ki.
Biraz sataşıyor. Aha. Yine neredesin? Allah Willow çok güzel hasar veriyor valla. Oğlum Poco 9 yük mü?
Bu şarkı çok güzel ya.
Şu var ya bak.
Ha bekle bekle bekle.
Hayır. Neden? Neden? İstemiyorum ya. Neyse 750 yapayım bırakayım. Olmuyor çünkü randomlarla kasılmıyor bu. Buna bayağı uğraşmak gerekiyor. 12, 15 bin ben nasıl yaptım onu da bilmiyorum valla. Yani günde 1000 2000 falan kasıyordum bir ara. Şu an kalmadı o benden. Tabletten oynanmıyor. Tabletin pingi çok düşük. Hele şu an telefon oynasaydı şu an 14.000 falan bile yapmıştım belki.
Oğlum bize bence oraya bir tane taş koymuş. Ben de taşı oymuş da.
Gel buraya. Ne oldu kanka? Ne oldu kanka? Bana bulaşmayacaksın. Helal helal Colette. 400 ama 7-8 yüklü adamları kesiyoruz. Şimdi bir sıkıntı olacak ama. Tamam o 5 güzel.
Aslında burada SCP dediğimiz ne biliyor musun? Secret Creatures Compart gibi bir şey.
O ıskaladım.
Secret Creatures Compart gibi bir şey yani bu.
Hayır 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 hayır.
Böyle saçma canavarları böyle yakalıyorlar. Bak böyle ne biliyor musun bu?
İnsan.
Böyle hayır. O doğaüstü varlıklar böyle insanlar öldürmek şeyleri alıyorlar. Bak mesela. Burada SCP aslında o adam değil. Dağ. Bu da böyle bir şey yaratıyor.
Bas birini be. Bas be iperi.
Adam da dağa tırmanıyor ya. Dağa tırmandıkça o soğukta susuzluktan şey geberiyor. Bak. Böyle yere canavara dönüşüyor. Böyle korkuyor. Neden çok güçlü biliyor musun? O adam var ya. Buna bir şey yapıyor böyle. O hatırladıkça böyle çok güçlü. Bak bir şöyle. Nasıl diyeyim? Kemiklerim var ya.
Helal. Helal.
Onları böyle sivri dişli bir kılıç gibi var ki böyle yani dokunduğunu tükürüyor.
Helalsin. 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 Helal. Çok iyi. Colette iyi oynuyor ama. Byron çok iyi değil ama Colette çok iyi. Ben de.
Bu maskeyi böyle takıyorsun, tamam mı?
Oynayalım.
Yani.
Ben başladık.
Bu sen oluyor.
Brawl Stars oynuyorsanız gelin.
Ben kutuyu kestim.
Ben de gelirim.
Oğlum Baz ne yapıyor burada? Baz ne yapıyorsun? Hayır hayır. Hayır bir aksesuar bastım. Tehlike.